Yeni Kapı olmazsa da Atatürk Havalimanı'nda bu sefer fetih şöleni yapıyorlar. Hatırlıyoruz değil mi manzarayı? yirmi dokuz Mayıs. Peki ya bu yıl? Tıs. Şölen falan yoktu. Niye yoktu biliyor musunuz? Çünkü seçim yok. Dört yılda seçim yok. E seçim olmadığına göre fetih sömürüsüne de gerek yok. Bunlar açısından İstanbul'un fethi işte bu ya. Seçim varsa büyük büyük törenler yap, şölenler yap, böyle surların tahtadan maketlerini kur. Kadırga maketlerini böyle karadan yürüt. beş yüz elli altmış iki kişilik falan mehter takımları getir. Ahaliden o iste. Seçim yoksa İstanbul bu yıl fethedilmeze de olur yani. Önümüzdeki seçim arifesinde fethederiz hayırlısıyla yani. Seçim varsa fetih var, seçim yoksa tweet at geç. Yok öyle.